Dövizlere el konulabilir mi? Yani aslında bunların hepsi şeyi işaret ediyor. Ayrı bir sisteme işaret ediyor. Sonuçta şu anda Türkiye bir sistemin içinde. Bunlar dövize el konulması demek bir direkt sermaye kontrolü demek. Ayrı bir yapı demek. Yani bugünkü mevcut yapı sonuçta şeye açık. Yani sermayenin serbestçe hareket ettiği bir yapı üzerinden kuruyorsunuz. Bir sermaye kontrolüne doğru bir gidiş var. Yani ben bilemiyorum tabii. Yani şu andaki bu yapı içinde bir sermaye kontrolü şeyi bulmuyorum. Sermaye kontrolü olursa da zaten Türkiye'ye vereceği zarar çok daha fazla olur. Bugünkü mevcut gelinen zaten çok ciddi birikmiş bir sıkıntı var ortada. Birikmiş sorunlar var, sorunlar yumağı. Bunun çok çok üstüne katlanması demek. Türkiye'nin o sistemden çıkması demek. Onun da bedeli çok yüksektir. Yani moratorium ihtimali yani yok. Türkiye sonuç itibariyle o çarkı çevirir ama bu modelin hızlı bir biçimde değişmesine ihtiyaç var. Yani bu model sonuçta borçlanmayla da, üçüncü soruyla da bağlantılı. Bir devamlı borçlanıyorsunuz dışarıda. Ama mesela son bakıyorsunuz işte rakamları verdim biliyorsunuz. Yani 131-132 milyar dolarlardan Türkiye'nin toplam dış borcu işte 453,5 milyar dolara çıktı. Çok yüksek rakamlar bunlar. Tabii bir de bunun her sene düzenli olarak ödüyorsunuz. Bunların faizini ödüyorsunuz. Aynı zamanda belki borcun bir kısmını da ödüyorsunuz ya da ödemiyorsunuz şeye göre. Yani bu konular Türkiye'nin bu seçtiği ekonomik model içinde dışarıdan alıyorsunuz kaynağı ama o kaynakları Türkiye'de üretken verimli alanlara yatırmıyorsunuz. Bunun da Türkiye'nin son dönemlerde hep konuştuğumuz hikayedir. İnşaat sektörünün öncülük ettiği bir yapı var. Türkiye inşaat sektörüyle büyüyemez. Türkiye'nin sanayiye, imalat sanayini yeniden ön plana almasına ihtiyaç var. Dış ticarete konu olan sektörler dediğimiz hem üretimi arttıracak hem ihracatı arttıracak bir yapı içinde aynı zamanda da teknolojinin yoğunluğunu arttıracak bir modeli ortaya koymamız gerekiyor. OECD'nin bir dörtlü tanımı var. TÜİK de kullanıyor bunu. İmalat sanayi sektörlerini, orada üretilen mal ve hizmetleri dörtlü bir ayrım içinde ele alıyor. Onun toplamını düşük teknolojili, orta düşük, orta yüksek, yüksek diye. Burada yüksek teknolojinin toplam payı, toplam içindeki payı %3-3,5. Türkiye daha çok düşük teknoloji ve orta düşük teknolojili sektörlerin içinde. Bunların katma değeri düşük. Yani yüksek katma değerli teknoloji yoğunluğunu arttıran, iş gücünü buna göre nitelikli iş gücünü geliştiren, iş gücündeki istihdamdaki kayıt dışılığı ortadan kaldıracak, yeni hem yatırıma, büyümeye dayalı bir modeli ortaya koymak lazım. Yani Türkiye'nin şeyi çevirebilmesi de ancak bu şekilde mümkün olur. Sonuç itibariyle Türkiye Osmanlı'dan kalan borçları da ki kurulmuş olan cumhuriyet zengin bir cumhuriyet değildi. Ama 1954 yılına kadar Lozan Antlaşması hükümleri gereğince bu borçlar ödenmeye devam edildi. Krizin şiddet derecesi tabii farklı Yani bütün krizlerin kendine göre özelliği var. 1970'li yılların krizlerine baktığınız zaman dünyada işte petrol şoklarıyla ortaya çıkan bir krizdir. Türkiye'nin de işte onun sonrasında hem petrolün hatırlarsınız 73'te ve varili 2 dolardan 10 dolara çıktı. Sonra 78-79'larda ikinci petrol şokunda 40 dolara kadar çıktı. Hem enerjiyi pahalıya alan hem de aynı zamanda Batı'nın ürettiği sanayi mallarını da daha pahalıya alan ama kendi tarıma dayalı ürünleri fiyatını arttıramayan, bunun sonucunda da dış ticaret halleri bozulan ve ödemeler dengesi krizi içine gelen bir Türkiye'ydi. 70'li, onun sonrasında da zaten Türkiye'yi getirdiği nokta 24 Ocak sonrasında da darbe ve apayrı bir sistem değişikliğidir. Yani 94 krizine baktığımızda 94 krizinde de işte gene kamunun ciddi anlamda birikmiş borçları var. Kamu sektöründen kaynaklı bir kriz var. 2000, 2099, 2000, 2001 IMF'nin de gene dahil olduğu o dönemde IMF programının, hatta IMF programının içinde var olan krizdir. 99-2001. Orada da gene kamu sektörünün üzerinde pay vardı. Bir de bankacılık sektörü çok kırılgandı. Yani o bankacılık sektöründeki şeyler ondan sonra büyük ölçüde aslında onarıldı. Şimdi bankacılık sistemi daha sağlam Türkiye'de, sermaye yeterlilik rasyoları olarak da, aktif kalitesi olarak da daha şey gözüküyor. Fakat şimdi sonraki dönemde Türkiye 2000'lerle birlikte şunu yaşadı. Hani iktisat literatüründe bir yaklaşım vardır, ikiz açık diye. Bütçe açıkları ve cari işlemler açığının birlikte olmasının şey yapan bir dönemdi. Yani hem kamu açık verecek hem cari açık olacak, dış açık. Ama aynı zamanda 2000'li yıllar bizim 300 açık gördüğümüz bir dönem oldu. Bir taraftan kamu dengeleri bu 2001 krizi sonrasında alınan faiz dışı politikalarla, ki onların da tabii ekonomi üzerinde çok etkisi olmuştur. Olumsuz etkileri de var. Düzelirken kamu dengeleri, özel sektör dengeleri bozuldu. Ve sonuçta 300 açık oldu. Hem kamunun hem özelin açık verdiği hem de dış açık verdiğimiz bir dönemdir. Bugün de baktığımız zaman özel sektör üzerine çok ciddi bir yük var. Özellikle bu kur artışı birdenbire dış borçlardaki özel sektörün payını ciddi olarak arttırdı. Dış borçlar içinde özel sektörün payı %60'ların üzerinde, o seviyelerde değişiyor. Onun içinde de gene reelin payı da, reel sektörün payı da bunun üstünde gözüküyor. Yani özel sektörün aslında son derece kırılgan olduğu bir dönem var bu yapının içinde. Tabii bu süreç ne olacak, nereye doğru gideceğiz onu bu yapının içinde yaşayacağız, göreceğiz. Ama biraz önce ben bu mevduat sistem üzerinden kurarken de onu söyledim. Sonuç itibariyle enflasyon yükselmeye devam ediyor. Siz istediğiniz kadar kur korumalı, altın korumalı bir sistem getirin ve aradaki farkı ona vereceğin, yani mevduat getirisinin üstünde o gerçekleşirse buralardaki artış aradaki farkı ödeyeceğim değil. Şu ortadan kalkmadı. Sonuç itibariyle negatif reel faiz gittikçe büyüyor. Gittikçe daha fazla negatif reel faiz veriyorsunuz. Yani şu anda %49 enflasyon, TÜİK'in rakamını alalım. %14, hadi %17 diyelim.
Sonuçta bu 55-60'lara çıktığımız zaman bu sorun devam ediyor. Yani enflasyonun yükseldiği bir ortamda aslında ekonomideki şeylerin, bu enstrümanların yeni kurulan onların da başarılı olması çok mümkün gözükmüyor. Aslında dediğim gibi gerçekten ortada ciddi bir kriz ortamı var. Kriz en baştaki kendi sunuşumda da söylerken şunu belki çok üzerinde vurgulamadım zamansal açıdan. Aslında Türkiye'nin yapısal problemleri var. Bu yapısal problemler AKP iktidarları döneminde ki tek parti dönemidir. Hemen hemen her şeyi yapabilme gücüne sahiptir. Türkiye'nin hafiflemedi, çözülmedi, aksine ağırlaştı. Nedir bu yapısal problemler diye baktığımız zaman bu problemlerin aynen devam ettiğini görüyoruz. Birincisi yurt içi tasarruflar yetersiz. Yatırımları belli yapabilmek için dışarıdan tasarruf alıyorsunuz. Yani cari açık veriyorsunuz. Bu da aynı zamanda ekonominin işte ihracatın da ithalata bağımlı olması anlamına geliyor. Kamu kesim dengeleri sürdürülebilir değil. Hala baktığımız zaman kamuda ciddi bir vergi reformu, hem vergi tabanını genişletmek hem de bir ciddi bir vergi reformunu yapma ihtiyacı var. Vergilerin 3'te 2'si dolaylı vergi dediğimiz mal ve hizmet üzerinden alınan vergiler. Bunlar aynı zamanda adaletsiz olan da vergiler. İş gücü piyasasında iş gücüne katılım oranları %50, 51, 52. Bunun OECD ortalaması %70. Bu şu demek aslında, yani iş gücünde 15 artı yaş olarak düşündüğümüzde çalışma çağında olan nüfusun Türkiye'de ancak %50'si iş gücüne katılıyor. Burada da özellikle kadından kaynaklanıyor kadının iş gücüne katılım problemi. Biraz önce gene söyledim, imalat sanayinin teknoloji yapısı son derece düşük, düşük teknoloji, düşük ve orta düşük teknolojiye dayalı. Bununla Türkiye'nin rekabet edebilmesi mümkün değil. Bu sorunların, bu yapısal problemler devam ediyor. Üstüne üstlük dediğim gibi işte pandemi dönemi gibi yaşanan kriz, 2008-2009 gibi küresel krizin Türkiye'ye yansımaları var, pandemi dönemi var. İşte şimdi bu içinde bulunduğumuz dönem bütün aslında var olan sorunların çok daha büyümesine ve ortaya çıkmasına neden oldu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. O zaman şöyle yapalım. İstanbul'dan katılan İstanbul Şube Başkanımız Yusuf Süleyman Karadağ, Genel Sekreterimiz, İstanbul Şube Sekreterimiz Ramazan Alageyi'ye ve geçmiş dönem Genel Başkanı Mustafa Karsavuran'a, yine Yönetim Kurulu arkadaşım Ferit Ekinci'ye ve Genel Başkanımız Mustafa Harputluoğlu'na katılımları için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca burada Ankara'da katılanlar ve de özellikle İstanbul Milletvekilimiz Sibel Özdemir'e de sonsuz teşekkür ediyoruz. Tabii ki en büyük teşekkür de değerli hocalarımız Profesör Doktor Aziz Konukman ve sevgili Aşkın Türeli'ye de sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. Bir dahaki seferde inşallah yine buluşmak üzere diyelim. Sağ olun.